Sağ olun, hoş geldiniz.
Staj mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Diş hekimliği okuyoruz. Beşinci Beş.
Diş kaç? Diş beş. Tamer Hoca'nın öğrencilere iyi mi, güzel mi yemekler?
Evet.
Geçen seneye oranla bu sene daha iyi.
Kuru fasulye, turşu var. Arkadaşlar kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz yaptığınız destek. Hijyenlik güzel. Gıda mühendisi, ekip güzel maşallah. Var mı problem?
Çok şükür yok.
Yok. Yemekler iyi mi?
Yemekler güzel ya.
Ömer Bey, bu çalışanlar olsun, şey olsun. Değil mi? Hijyene dikkat ediyoruz mesela, maske, değil mi? Maskelere her türlü bu yemek yapılırken öğrencilerimiz yemeklerin kalitesinden, fiyatından çok e, memnunlar. Sen de bir yerde görüştük mü?
Evet hocam, görüştük.
Tamam.
Yakın zamanda bir etkinlik yapmıştık. Orada destek olmuştunuz hocam size.
Doğru, doğru, doğru. Tamam, hatırladım.
Teşekkür ederiz.